Merhaba, yazılım sektörü mesleklerine ve uzmanlık alanlarına değindiğimiz serimizin beşinci videosunda veri ve veritabanı alanıyla ilgili olarak Mustafa Acungil ile birlikteyiz. Mustafa Hoca, veri ve veritabanı deyince Türkiye'de ilk akla gelen isimlerden, aynı zamanda benim de iş zekası tarafımda hocamdır. Bugün kendisiyle bu veri, veritabanı, veri bilimi, veri analitiği bir sürü başlıkta konuşulan, benim genel olarak şu an için ismini veri ve veritabanı kariyeri dediğim konuyu konuşacağız. Bunu tartışmaya ve açıklığa kavuşturmayı hedefliyoruz. Hocam bu bahsettiğim kavramlardan bazıları meslek, bazıları alan adı, bazıları uzmanlık alanı, bazıları kariyer patikası. Bunları nasıl toparlarız, toparlayabilir miyiz? Nedir bunlar? Birbirlerinden farkları neler? Bu alana girecek olan arkadaşlara nereden nasıl başlamalarını öneririz? Şöyle ben hani genel bayağı bir geniş sordum tabii ama sen böyle biraz daha başından alarak bize anlatabilir misin? Nedir bu olay?
Ya öncelikle bir kere veri kariyeri dediğimiz zaman aslında herkes muhatabımız. Çünkü yani üç vakte kadar hep söylüyorum, tüm şirketler veri şirketi, tüm çalışanlar veri çalışanı. Ama bugün biraz daha spesifik olarak bakarsak bir kere her çalışan veriyle ilgili yetkinliklerini artırmalı. Mesleği alanı ne olursa olsun bu alanda bakışını, yetkinliğini, beraber çalışabilme becerisini vesaire artırması gerekiyor. Ama özel olarak veriyle ilgili kariyerlere baktığımız zaman biraz daha farklı belirli noktalara doğru odaklanıyor. Bunlar bir zamanlar daha I T'nin içinde olarak düşünülüyordu. Şu anda bir kısmı I T'nin içinde ama bu başlıklardan bazıları artık I T'nin dışında ayrı bir veri departmanında olabiliyor. Ya da iş birimlerinin kendi içlerinde de gerçekleşebiliyor. Temel olarak baktığımız zaman hani gündelik işinde ağırlıklı olarak veriyi kullanarak çalışan ve böyle belki büyük ölçüde başkalarını da bu anlamda destekleyen, yani sadece kendi çalışmalarını yürüten değil, başkalarına da servis veren kişiler temelde veriyle ilgili çalışıyorlar, veri mesleklerine sahiptirler diye düşünebiliriz. Bunun da çok çeşitli branşları var. Yani farklı e, alanları söz konusu olabilir. E, temelde baktığımız zaman e, veriye erişim, veriyi sorgulamak, veriden rapor üretmek gibi bir erişimle ilgili olanlar var. Hani bunlar veriyi yönetmekle ilgili sorumluluklara sahip değiller. Ama veriye erişmek, oradan sorgular oluşturmak, oradan raporlar oluşturmak, veriyi servis etmek gibi işler yapıyorlar.
Bir böyle veriyi e, daha yaşatan, yürüten e, roller var. Hani veri tabanlarını yürütmek, onlarla ilgili uygulamalar geliştirmek vesaire gibi. Böyle bunun etrafında şekillenen işler olduğunu söyleyebiliriz. Eskiden işte e, veri tabanı, veri ambarı, iş zekası, raporlama gibi şeyler e, de söylüyorduk ama giderek oradaki şeyler değişiyor.
Evet.
Hani moda olan tanımlar, tabirler falan değişiyor. Şu anda aslında en moda olan güncel yaklaşım olarak baktığımız zaman data analyst, data engineer, data scientist başlıkları öne çıkıyor. Yani data analisti, e, veri mühendisi diyebiliriz ve veri bilimci olarak başlıklar öne çıkıyor. Bunlardan data analyst daha şey tarafında, iş birimleri tarafında, yani teknik bir rol, e, teknik yönleri var ama daha ağırlıklı olarak iş biriminde, hani bir bakıma şey hocam, business analyst, iş analistinin yeni hali gibi düşünüyorum ben. Yani iş analisti artık tek başına çok e, yeterli bir ünvan gibi gözükmüyor bana. Veri analisti bunun yanına eklenebilecek hem işi bilen hem veriyi bilebilen bir rolde. Öbür tarafta
Dünyada da böyle bir, çok pardon sözünü kesiyorum ama dünyada da böyle bir eğilim var.
mesela
Mesela iş analisti ilanlarına bakıyorsunuz, biraz raporlama falan da bekliyorlar, veri erişim bekliyorlar. Ee, ya aslında iş analizi ayrıca da bir başlık olarak bence değerini çok daha uzun süre götürür gibi geliyor ama belki de bu yine hani rollerin, işlerin, mesleklerin, alanların birlikteliği birbirine girmesi, karışmasıyla ilgili e, bu ilkeden kaynaklanıyor da olabilir.
e, bana çok hızlı birleşecek gibi geliyor.
Ee, evet, evet.
Çünkü verisini analiz edemediğin bir işin nesini analiz edeceksin?
Evet, <laughs> bu, bu da doğru. <laughs> Ama ihtiyaç analizi her zaman veriye dayanmayabilir. Daha doğrusu büyük veriye dayanmayabilir. Üretilmiş O L T P datasına dayanmayabilir. Kişilerin, paydaşların ihtiyaçlarından, gereksinimlerinden çıkabilir.
E, o, orada da ihtiyaçta veriden anlam çıkarabilme ihtiyaçları, raporlama ihtiyaçları falan gibi konuları işin içine dahil etmek gerekiyor.
Ha işte ortada veri olduğu zaman analiz zaten veri analizine dönüyor. Onda hemfikirim.
Hı hı.
Peki bu şey vardı, o tabii hala devam ediyordur değil mi? Veri tabanı yönetimi, veri tabanı geliştirme, database development.
İşte oralar teknik roller, yani bu tür teknik roller giderek e, önemini azaltıyor gibi. E, daha çok data engineer'ın altında bunlar gruplanmaya başlıyor. Yani hani önceden ben veri tabanı yönetirim, içindekine de pek karışmam, ben tabanı yönetirim falan gibi böyle.
Hmm.
<laughs> Hani ortam benim falan gibi bir, ya öyle bir şey vardı, bir yaklaşım.
Evet. Veriye karışmam, tabanıyla ilgilenirim.
O yaklaşım biraz çağ dışı kalmaya başladı. Burada özellikle database sistemlerinin hızlı bir şekilde gelişmesi, bulut veri tabanı sistemlerinin ortaya çıkması, E, klasik database'lerin yanında NoSQL gibi falan çok daha farklı yönleri olan ve development, oradaki geliştirme mantığını da bilmeden pek böyle administration'ı yapılması zor olacak sistemlerin ortaya çıkması gibi şeyler e, düz database administration kavramını biraz demode hale getirdi. E, o biraz data engineer'la birleşti. Yani hem, hem veriyi yönetecek noktalar e, ve veriyi dönüştürecek, aktaracak noktalar falan, bunlar böyle biraz data engineer'ın altında bütünleşmiş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ama tabii geleneksel klasik database administration'da bir süre daha yürümeye devam eder.
Daha gidecek.
Hani sayı olarak diğerlerine göre daha az olacaktır.
Gidecek. Şimdi evet, benim veriyle ilgilendiğim dönemlerde biz bu işi temelde ikiye ayırıyorduk. Yani O L T P vardı, O L A P vardı. Yani analitik data işleme, bir de e, günlük transactional dataları kaydetme, onunla ilgili işte veri tabanı tasarımı yapma, e, onu yürütme. Şimdi onun yürütme kısmı biraz böyle yavaş yavaş kayboluyor diyorsun. Tasarlama, e, programlama, sorgulama kısmı da diğerleriyle birleşiyor diyorsun. Eğer doğru anladıysam.
E, mesela tasarımcı artık bunların içine doğru giriyor.
Hı hı.
E, ben data scientist'sem o zaman modeller tasarlarım zaten. Yani veri bilimciysem modeller tasarlarım.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar makine öğrenmesi modelleri olabilir, veri ambarı tarzında modeller olabilir vesaire. Bu modelleri tasarlamak, bunları e, yönlendirmek benim rolümde. Data engineer'ımsa, data engineer tarafındaysam da işte normal database olabilir, NoSQL olabilir, bulut database olabilir.
Hı hı.
Bu sistemlerin fiziksel tasarımı, bunların arasındaki aktarımlar vesaire, E T L gibi olaylar, veri aktarımları ile ilgili konular falan, bunları yapmak durumundayım.
Hı hı.
Mesela şey, ben sadece veri ambarından anlarım, ben sadece database'den anlarım, ben sadece NoSQL'den anlarım gibi şeyler e, pek söz konusu değil.
Hı hı.
Bu çatı başlıklarda birleşiyor. Ha, tabii ki büyük organizasyonlarda bunların altında şeyler olabilir, uzmanlaşmalar olabilir.
Evet.
Mesela seksen tane data engineer vardır. Bunların belirli taneleri belirli konular üzerine uzmanlaşıyordur gibi. Ama orada da bir garantisi olmaz.
Hı hı.
Bir sene bir teknolojiyle uğraşıyorken iki sene sonra bambaşka teknolojileri yanına eklemek gerekebilir.
Evet.
Yani hani bu,
Çok hızlı teknolojiler ve araçlar da gelişiyor takip ettiğim kadarıyla bu alanda, bu başlıkta.
yani burada böyle tekil bir araç uzmanı, ben S Q L Server uzmanıyım, ben Oracle D B'yim falan demek ya da ben P L S Q L developer'ım demek çok demode bir şey artık. Yani hani, e, daha genel aile olarak oralara hakim olmak. Yani ben data engineer'sam mesela altındaki pek çok şeye hakim olmam gerekiyor.
Hı hı.
E, ya da data scientist'sem işte Python da bileceğim, R da bileceğim, grafik arayüzlü bir şeyler de bileceğim.
Evet.
Hani farklı algoritmaları kullanabileceğim vesaire gibi e, daha genel başlıklara, şapkalara doğru gidiyor.
Hı hı.
Tabii bunda biraz şeyin de etkisi var. Teknolojileri kullanmak giderek daha kolaylaştığı için Hani önceden tekil bir teknolojinin dip derinini bilmek önemli oluyordu.
Hı hı.
Şimdi artık mesela bulut teknolojilerini kullandığımızı düşünelim. dört yüz tane servis var. Hangi birini dip derin öğreneceksin ve bunların her biri sürekli gelişiyor.
Evet.
E o zaman Lego gibi bunları kullanacak bir şeyler e, yapmak gerekiyor.
Hı hı. Yeni servisler çıkıyor. Evet, evet. Peki o zaman baktığımız zaman şu eski mantığı bir kenara bırakıp yeni e, kariyer patikalarını iyi kavramak lazım, anlamak lazım. Onu bir kere daha tekrar edebilir misin? Üç grubu ayırmıştın temelde.
Evet, üç, üç tane temel rol var. E, bunlardan bir tanesi data analyst. E, kim data analyst olmaya daha yatkın olur?
Hı hı.
Hani ben hem veriyle uğraşmayı seviyorum ama aynı zamanda iş birimleriyle, işin kendisiyle etkileşimi falan da çok seviyorsam bence data analyst burada biçilmiş kaftan.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada teknik olarak da hani data scientist, data analyst'ten üstündür, data engineer öbürünü döver falan gibi bir olay yok.
Hı hı.
Yani e, data analyst iyi bir data analyst bayağı böyle architect seviyelerine doğru çıkıp altında data scientistler falan çalıştırabilir yani.
Evet.
Hani o işte başka yetkinliklere bakıyor.
Hı hı.
Yani data scientist'ten mi, data engineer'dan mi, data analyst'ten mi geldim ondan çok ekip organize edebilmek, yönlendirebilmek falan daha insani beceriler, organizasyonel beceriler orada önem kazanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama genel olarak hani böyle iş hem işe hem veriye yatkınlığım iki taraflı gitmek istiyorsam data analyst daha uygun o tarafta.
Hı hı. Hı hı.
E, data engineer bu işin teknik yönlerinden hoşlanıyorsam, özellikle altyapı, aktarımlar, aktarmalar falan, oradan oraya almalar, tasarlamalar, bu gibi şeylerden hoşlanıyorsam, yani verinin kendisini böyle mıncıklamak, oradan oraya aktarmak falan, büyük veriyle uğraşmak, farklı database sistemleri falan gibi, e, buralarda data engineer pozisyonu daha uygun gibi gözüküyor. Ben verinin anlamını e, böyle işin matematiğine falan da girerek, modelleyerek vesaire makine öğrenmesi modelleri kurmak, etmek, e, işte böyle yapılarla uğraşmaktan hoşlanıyorsam ve biraz da böyle işin business taraflarıyla da o kadar fazla uğraşmamayı istiyorsam.
Hı hı.
Mesela ya bir data analyst olsun, o data analyst üzerinden ben bunları yapayım falan eğilimim biraz daha yüksekse e, o zaman da data scientist path'ine yönlenmek daha anlamlı olabilir. E, şöyle bir yanılgı var. Sanki data scientistler çok değerliymiş, çok zor bulunurmuş, geleceğin mesleği data scientistmiş falan gibi bir yönelim var. Bu biraz geçici bir durumdan kaynaklanıyor. Yani araçların teknik özelliklerinin biraz zorlu olması, data science kavramlarına henüz insanların yeterince adapte olmaması ile ilgili bir durum bu. Bence ileride data analyst, data scientist'ten daha kritik bir hale gelecek sayı olarak baktığımız zaman. Çok daha fazla data analyst olacak. Data scientist'lerin değerleri de böyle daha az olan ve daha böyle danışılan, hani derin konularda yönlendirmeler yapan vesaire bir konuma gelecekmiş gibi gözüküyor.
Çok güzel, bence çok iyi toparladın. Ağzına sağlık hocam. Bir de yanlış anlamadıysam Data Architect de bunların en üstünde konumlanacak. Zamanla olgunlaşmış. Bunların hepsini yönetebilen ya da işte planlayabilen, mimarisini tasarlayabilen. Doğru mu anlamışım?
Yani bu üç şapkayı da takması gerekli data architect'in.
Hı hı.
Yapmayabilir ama üçünü de yapabilir ya da deneyim olarak yapmış olması ya da yapabilir durumda olması gerekir.
Hı hı.
Üstüne işin mimari tarafıyla ilgili çalışabilir.
Hı hı.
Belki data mimarı ayrıcı olmayabilir. Yani hani bir ekip olarak da bunlar yürütülebilir. Tabii işin bir ucunda C I O path'ine doğru gitmek falan gibi noktalar da var. Hani oralar artık farklı noktalara doğru açılıyor.
Evet.
Onlar sayı olarak çok değiller ama ve iler, ileriki kademelerde, takip eden yıllarda falan, e, yönelilebilecek konular olabilir.
Hı hı. Peki nereden başlanabilir? Yani bir, bir böyle bir üniversite yok. Bir bilgisayar mühendisi, belki yazılım mühendisliğinde, belki işte veriyle ilgili dersler alınıyor olabilir. Bazı yüksek lisans programlarında bunlarla ilgili başlıklar da olabilir ama bildiğim kadarıyla hani direkt böyle işte data science, data engineer gibi bölümlerimiz yok. Ee, büyük bir ihtimalle zaten <laughs> o bölümü açsak bir taraftan bu başlıklar değişecek. O bölümler devreye girene kadar çok hızlı değişiyor, gelişiyor. Herhangi işte birkaç farklı rolden başlar. Mesela az önce söylediğim iş analisti, yazılımcı olabiliriz. İşte geçmiş zamanda iş zekasıyla uğraşmış olabiliriz. Ee, ya da tester olabiliriz. Ya da bir okuldan mezunuzdur ama daha henüz I T yazılım dünyasına girmemişizdir. Hani temelde bu kariyer patikalarında yürüme ile ilgili temel yetkinlik setleri neler? Neler, nelerde kendilerini geliştirmesi lazım insanların?
E, öncelikle çevik yaşamda geliştirmesi gerekiyor hocam. <laughs> Adaptif öğrenme olarak da adlandırabiliriz.
<laughs> Doğru.
Şimdi geleceğe doğru baktığımız zaman gelecekte ne yeterli olacak, ne geçerli olacak falan, bunların tamamı fasarya.
Evet.
Tamamı uydurma. Dünyanın üzerinde yüz bin taneden fazla, yüz binlerce startup şirket var. Milyonlarca insan buralarda dolar milyoneri, dolar milyarderi olma hayaliyle harıl harıl, yani mesaiyle falan değil, yedi yirmi dört çalışıyorlar. Böyle bir dünyada bahsettiğim konuların geçerliliğini bu şekilde koruyacağıyla ilgili bir iddiada bulunma olasılığı yok. Yarın öbür gün mesela data scientist'in yaptığı işlerin otomasyonuyla ilgili acayip yetenekli, yetkin bir takım uygulamaların geliştirilip hızla yayıldığını düşünün. E, o zaman data scientist rolü biraz soru işareti haline gelir. Hatta oluyor da. Mesela derin öğrenmeye baktığınız zaman işte makine öğrenmesi modelleri tasarlarken inputları tasarlamak, girdileri tasarlamak, zenginleştirmek falan. Önceden bunlar çok önemli gözüküyordu. Ama AutoML diye bir şey var şimdi. Hani veriyorsun, otomatik bir sürü şeyi yapıyor.
Hmm.
Derin öğrenmede diyor ki ham bilgileri ver, etiketlemelerini de yap, ben bakarım işime falan. Hani böyle önemli olacağını öngördüğümüz şeylerde de hızlı değişiklikler, değişimler olabiliyor.
Artı yetkinlik seti, beklenen yetkinlikler farklılaşabiliyor. Yani bir zaman sanki böyle matematik ağırlığı yüksek olan sağlam data scientist olmak daha önemli gibiydi. Ama şimdi iş birimleriyle konuşamadığı zaman bu insanlar çok daha değerlerinin olmadığı, çünkü sonuç üretemedikleri görülmeye başladı. O yüzden böyle sahip olmam gereken yetkinlikler, gelecekle ilgili kendimi gördüğüm e, vizyon, resim, bu sürekli değişebilecek bir şey.
Evet.
Bu değişimlere adapte olacak şekilde bir vizyonla bakabilmek ve hafta hafta yaşamak. Yani o uzun vadeli vizyonları, hedefleri hemen bu haftaya sokup yaptığım şeylerdeki hatalarımdan da öğrenerek ilerlemek. Bence bu gibi yetkinlikler kritik burada. O yüzden hani sabit bir rehberlik beklememek lazım. Harita bu diyemeyiz çünkü harita sürekli değişiyor.
Katılıyorum ama şöyle bir şeyi de belirlemeye çalışıyorum ben. Yapabilir miyiz bilmiyorum ama bir çabam var bununla ilgili. Şimdi e, evet değişecek, yetkinlikler değişecek, kariyer patikaları değişecek, tool'lar geliyor, teknolojiler geliyor, yıkıcı teknolojiler geliyor. Her şeyi geride bırakıp bambaşka bir şey konuşuyor olabiliyoruz ama kişinin bir meslekte başarılı olabilmesi bir alanda ya da belli bir dönem için en azından artık bizim gibi yirmi sene otuz sene bir alanda kalınamayacak büyük bir ihtimalle onu seviyor olması gerektiğini ve birazcık da doğuştan gelen yeteneğiyle bunu desteklerse daha iyi olacağını hep konuşuyoruz zaten. Herkes de söylüyor. Bunu nasıl ayrıştırabilir? Yani mesela ben veri alanında mutlu olurum, başarılı olurum. Şimdi herkes para var tabii. İnternette de arattığın zaman data science, data science, işte veri bilimci falan diye böyle her yerde akıyor bu, bu bilgiler. Herkese de ben olayım. Tamam da yani sen olayım da olabilir misin gerçekten? Bunu biraz çözmek adına sordum aslında. Hangi yetkinliklerle buraya doğru gitmek lazım?
Bu, burada da bence Ikigai'den yola çıkmak lazım. Hani Ikigai'nin o çok böyle dört tane şey vardır ya, o dördü bir araya geldiği zaman kralsın, kraliçesin vesaire.
Evet. Evet.
Nedir onlar? Sevdiğim iş, iyi yaptığım iş, dünyanın ihtiyacı olan iş ve bunun için para kazandığım iş. Yani bir işte bu dört şeyi bir araya getiriyorsak okey.
Para kazanmak.
Yani burada dünyanın ihtiyacı kesinlikle var. Yani hani seneler boyunca bununla ilgili ihtiyaç bitmeden devam edecek.
Evet.
Şekli değişebilir, aranan başlıklar değişebilir ama veriyle ilgili insana ihtiyaç uzun süre var olacak.
Evet.
Peki ben burada iyi miyim ve seviyor muyum? Şimdi bunu anlamanın yolu yapmaktan geçer. Yani ben dışarıdan birinin bir işi sevip sevmeyeceğini tahmin edemem. Kişinin o işi yapmaya başlaması lazım ki sevip sevmediğini, yapabilip yapamadığını anlasın. Bu yüzden ben dışarıdan bu işte uğraşanlara tavsiyem, eğer kendi işlerinde bu yönü varsa, mesela yazılımcıdır ama veriyle uğraşacak fırsatlar yaratabiliyordur. O zaman yaratsın.
Evet.
Yapmaya başlasın. Bir işine yarıyor mu, yaramıyor mu, ne yapıyor, ne ediyor falan görsün. Ya da iş biriminde bir insan ama şirkette pozisyonlar var, fırsat oluşturabiliyor. Mesela departman seviyesinde bir çözümde veriyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışsın. Yani seviyor muyum, yapabiliyor muyum? Bunu görmenin yolu yapmaktan başka bir şey değil. Yapacağım ki anlayayım.
Çok da yaşamadan olmaz değil mi? Biraz içine girmek.
Aynen.
Ama hani bir üç beş seneyi vermekten bahsetmiyoruz tabii ama şöyle bir ay, iki ay, üç ay bir, bir girip
Yok, hayır. Aynen. Hatta birkaç haftada bile anlaşılabilir. Mesela dışarıdan diyelim ki üç dört yıldır bu hayalle yaşıyor olan birini düşünün.
bazı şeyler.
Ya ne, ne hayal kuruyorsun üç dört yıl?
Hı hı.
Hani hemen bu hafta ne yapabilirim? Bu hafta bunu öğrenmeye çalış. Bir yani mock bir mock-up bir proje, basit bir proje falan yapmaya çalış. Bir eğitimini yap, eğitimindeki ödevleri yap falan. Hani belki de ya üç dört yıldır kafasında dolaşıyor ama böyle bir aylık bir eğitim alıp onu yapmaya kalktığında bakacak, yok ya bunlar mıymış, ben bunlarla nasıl uğraşacağım falan deyip vazgeçebilir. O yüzden bir an önce hayata geçirmek, sonra para kazanma bağlamı da dördüncü bağlam.
Evet. Bana
Yani hani seviyorum gibi görüyorsam, yapabiliyorum gibi geliyorsa, e, dünyada ihtiyaç zaten var.
evet.
O zaman ben bunu para kazanmaya nasıl bağlayabilirim diye ona kafa yorup bir yandan da gelişmeye devam etmek gerekir.
Çok doğru, çok doğru. Ben de mesela bana yazılımla ilgili olarak hocam ben yazılım işine girsem mi işte anlar mıyım, yapar mıyım diyenlere otur bir Visual Studio kur, bir S Q L Server kur diyorum. Mesela bunu kurup geçebiliyorsa potansiyel var demek. Zaten daha bunu da kuramıyorsan hani hem anlama kavrama adına hem sabır adına hem işte oradaki karşına çıkan zorlukları geçebilme, geçmeye çalışma, zaman ayırma adına buna tahammül edemiyorsan zaten hiç yapma.
Hocam bak şununla bağlayalım istersen. Açılışta bir gülmekten dolayı açamamıştık. Şimdi o gülmeye bağlayabileceğim bir yer olabilir belki.
Evet.
Şimdi teknik eğitimler, S Q L Server eğitim vereceğim. Daha ilk yani ilk başladığım zaman yirmi yıl öncesinden bahsediyorum. İşte kurulum yapılması lazım. Bir kurumda çalışıyorum, işte eğitim verilecek falan. Ama kurum, kurum, kurumu yapabileceğim gün işte Cumhuriyet Bayramı falan gibi bir resmi tatil günü. Ama yapmam lazım, yetişmesi lazım. Gittim, ofiste kimse yok. Bana açtılar, sadece ben varım. İşte şey, e, makinaların RAM'leri yeterli değil. S Q L Server anlatacağım ama mail haberleşmesi falan için Exchange'de kurulması gerekiyor aynı makinaya. E, şey olmuyor yani, makinenin RAM'i yeterli gelmiyor, uğraştırıyor, kurulum uzun sürüyor bilmem ne falan. E, tek başımayım, ilk kez yapıyorum, soracağım kimse yok ortamda, kendim uğraşmam gerekiyor. Bir de üstüne ışıklar kesildi. <laughs> Yani elektrikler gitti, jeneratörle yapmaya çalışıyorum.
Oo.
Jeneratör, yani jeneratörün vakti yetecek mi acaba kuruluma falan filan.
Abi nasıl geçti o gün bilmiyorum ama hiçbirinden vazgeçmedim. Çatır çatır <laughs> devam ettim olaya. Dediğin gibi demek ki biraz zorluklara katlanabiliyorsam onun için biraz onu sahada görmek lazım.
Evet.
Öyle kafada yaşamakla olmuyor.
Evet.
Sahaya çıkıp bunun derdiyle, hani derdi dert gibi mi geliyor yoksa vay be ne eğlendik falan gibi mi geliyor?
Evet.
Biraz onları sahada görmek lazım.
Bu, bu, bu eğitim kariyerinin başlarındaydı değil mi?
Tabii tabii. Yani eğitim yirmi yıl önce bu alanda eğitime, eğitim vermeye ilk başlıyorken ilk vereceğim eğitimin sınıf kurulumunda karşıma çıkan eğitim.
Evet. İşte. İlk, ilk eğitimdi bir de. Oo, işte, işte bu kastettim bu hocam. Sen bunu <laughs> sonuna kadar yaşamışsın. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Bence veri ve veritabanı ile ilgili bayağı aydınlatıcı bir video oldu. Ayrıca eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok keyifli alan. Bence her insanın denemesinde fayda var. Yani beyaz yaka çalışan olarak görüyorsanız kendinizi ya da Excel kullanan, Excel kullanması gereken biriyseniz işinizde kesinlikle deneyin derim. Yani bu alanda bir kariyeriniz olmasa, bambaşka bir alanda olsa bile veriyi daha iyi anlamak için diyelim üç beş ay uğraştınız, orada edindiğiniz yetenek hayatta sürekli fayda sağlar zaten. Sadece dünyaya bakarken farklı bakabilme yeteneği olarak bile anlamlı olur. O yüzden herkese bir başlamasını tavsiye ederim. Bakalım yolda karşılarına ne çıkar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Mustafa Acungil'le bu videoda da veri ve veritabanı alanını konuştuk. Hangi başlıklarda kariyer yapabilirsiniz? Nereye doğru gidiyor? Hangi özelliklere sahip olmanız gerekiyor? Bu konuyla ilgili soru ve yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Bu alandaysanız da siz de lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
<chuckles> Benim aklıma güldürücü fikirler geliyor nedense abi.
Olabilir bak, o da olur. Yani çok çok ciddi olmak zorunda değil. Ben öyle çok fena ciddi başlamıştım zaten. Sonra fark ettim. Yavaş yavaş daha...
Meslek de ne ya falan deyip.
Ha, yo, o bitmez.
<chuckles>
Onu anladım. <laughs> Aslında güldürür ama çok derin bir konu. Anladım. Oradan girersek çıkamayabiliriz.